Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Dead by Daylight'ta Moonwalk makrosu nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce mouse'unuzun uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Benimkisi Logitech G Hub. Buradan mouse'unuza tıklayıp sonra işte makrolar kısmına gelmeniz lazım. Sizin uygulamanız nasıl olur bilmiyorum. Makrolara geliyorsunuz. Yeni makro oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir isim verelim. Mesela böyle. Sonra böyle bir şey çıkarsa basılı tutarken tekrar et diyoruz. Yani basılı tuttuğumuzda devam edecek. Sizin uygulamanızda farklı olabilir. Sonra burada şimdi başlaya basıp tuş vuruşlarını kaydet diyoruz. Ve A'ya basıyoruz, D'ye basıyoruz sonra. Kayıtları durduruyoruz. Standart gecikmeleri kullanı kapatıyoruz. Buradan ilkine 100 ms yazıyoruz. İkinciye 10 ms. Üçüncüye de 100 ms yazıyoruz. Ve kaydediyoruz. Sonra bu oluşturduğumuz makroyu mouse'umuzun üzerindeki bir tane tuşa atıyoruz bu şekilde arkadaş. Sonrasında o tuşa bastığımızda şöyle şöyle olacak karakterimiz basılı tuttuğumuzda. Sonrasında şu şekilde karakterimiz bize bakacak şekilde duruyoruz oyunda. Sonra makro tuşumuza basıyoruz. Basılı tutarken koşuyoruz arkadaşlar. Bunu biraz alışmanız lazım. Ben de tam kavrayamadım çünkü daha. Yani şöyle doğru hizaya getirip şöyle yapmanız lazım. Şu hatta ortadaki değeri 0 ms yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hangisinin daha iyi çalıştığını tam anlayamadım çünkü. 0 ms yapınca galiba daha iyi çalışıyor. Şimdi basılı tutuyoruz. Koşuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.